Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz su damlası çizeceğiz. O zaman hazırsanız hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, her türlü kağıt olur. Ben çizgili kağıt kullandım. A4 kağıdı da olur, evde yoktu. Malzemelerimiz bir peçete, bir tane silgi ve kalem. Evet. Öncelikle kalemimizi alıyoruz. Elimi şöyle. Aldık ya. Şimdi öncelikle şöyle bir çizgi çekiyoruz. Sonra bunu devam ettiriyoruz. Pek su damlasına benzemedi de. Neyse, böyle yapıyoruz, tamam mı? Sonra şöyle kalemimizle şöyle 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 gölgelendirme yapıyoruz arkadaşlar. Çok bastırmadan şöyle yapıyoruz. Sonra şu taraftan hafif işte. Bu arada şu anda dışarıda kar yağıyor. Tamam. Şimdi geldik peçete işine. Şimdi peçeteyle de ne yapacağız diye soruyorsunuz. Şimdi kalemimizi şurada tut. Peçeteyi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve o çizdiğimiz yerden yapıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi o gölgelendi. Peçete de kirlendi. Gördüğünüz gibi. Öyle yapıyoruz. Ay. Tamam. Şimdi kalemimizi alıyoruz. Nerede benim su damlam? Nerede kalem lan? Şöylece bir çizgi atıyoruz ama çok bastırmadan. Şöyle, şöyle. Tamam. Şimdi silgimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şuradan şöyle bir silik atıyoruz. Ama elimiz kaymasın arkadaşlar. Heh. Dur. Şuralar gözükmedi arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Yapamadım. Bir durun arkadaşlar. Ben göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi o sildiğim yerin üstünden geçtim. Silgiyle şöyle. Gördünüz mü? Şimdi geldik yan tarafa. Silgimizi alalım. Şimdi kalemimizi aldık. Şuraya şöylece bir yuvarlak çiziyoruz. Sonra şöyle bir çizgi yapıyoruz. Hatta şuradan bak. Zaten bunun için boyayacağız.
Şöyle. Sonra bizim peçetemiz neredeydi? Dur şöyle. Peçete şurada, tamam. Şöyle üstünden geçiyoruz. Ama bitmedi. Şu büyük su yaptığımız su damlası var ya arkadaşlar. Oradan şöyle bir çizik atıyoruz. Şimdi geldik bu su damlasına. Onda da şöyle küçük bir çizik atıyoruz. Sonra silgimizi yine alıyoruz. Şöyle ortasına yuvarlak şekilde bu sefer. Şimdiden resmimiz böyle oldu arkadaşlar. Ben bir şey bakayım şöyle. Evet, güzel. Şu kısımları iyi boyayamamışım, dur arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi biz şuraları şöyle yapmıştık yani. Peçeteyle göstereceğim. Onların üstüne peçeteyle geçiyoruz. Yine şöyle şöyle şöyle. Diğerini de yapayım. Silgi bir gitti. Tamam. Şimdi geliyoruz. Böyle su damlası çiziyor. Sonra şöyle küçük ama bu sefer. Böyle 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 yapıyoruz. <laughs> Sonra bu sefer silgimizi yine alıyoruz. Viyah viyah viyah. Tamam. Sonra kalemimizi alıyoruz. Şöyle. Nerede bizim şey? Nerede lan? Sonra o şeyin üstünden yine peçeteyle geçiyoruz. Tamam arkadaşlar. Resmimiz tamam. Şöyle ismimizi de yazalım. Kısaltılmışını yapacağım da. ASÖ Atakan Seyfettin Özkan. Tamam. Bugün 21 Aralık. 21 Aralık. Neyse. Sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Resmimiz böyle oldu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.